Başladıysanız, tamam mı? İlk önce sizi dinleyen adamları yok ederek başlayacaksınız. Böyle. Görüyor musun? İlk önce İlk önce görgü tanıklarını öldürerek temizleyeceksin birader.
Tamam Fadıl öldü adam ya.
Biz buna raconda gusül abdesti nasıl alınır deriz.
Temizleyelim abi.
Siz kime posta koyuyorsunuz oğlum dünkü veletler? Üstad ne demiş?
Gönderdiler.
İhtimallerimi düşünürüm, ihtimallerimle yaşarım. Ama beni yaşatmayanı ben de yaşatmam. Sık Muhammed, sık bunu kafaya da. Tamam.
Bakayım neredeydi?
Tekerine sıktım.
Lanet olsun.
İşaret atamıyor.
Ya sizin ben yapacağınız.
İşareti kaldırmışsın.
Adam düştü, tamam adam düştü. Tekeri patladı.
Attım attım.
Adamın tekerini patlattım Ahmet.
Yol bulunca döneceğim.
Tamam. Oradan giriş var.
Mustafa ateş et. Mustafa bedava o mermi bedava ateş et.
Baba. Şey dolduruyorum mermi.
Uzi'yle tarıyor. Uzi'yle tarıyor. Bu his yapacağın işim ben senin. Bizi nereden buldu bunlar?
Motor düştü, motor düştü.